Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit ama çok lezzetli bir tarif vereceğim arkadaşlar. Süt reçeli yapacağız birlikte. Ee, bir litre sütüm var tenceremde. Bir su bardağı toz şeker, bir çay kaşığı da kabartma tozum var. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapmaya başlayalım. Ocağımı açıyorum. Sütüm kaynama derecesine gelinceye kadar bekleyeceğim. Böyle kaynamaya başlayınca hafiften içerisine şekeri önce, sonrasında da kabartma tozunu katıp karıştırarak pişireceğim. Sütümüz e, açık süt olursa daha iyi olur. E, çünkü onların yağ oranları daha fazla oluyor ve daha güzel yoğunlaşıyor. Ama eğer bulamazsanız normal e, kutulu sütlerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sütüm ısındı. Böyle hafiften kaymak tutmaya başladı. Şekerini ekliyorum. Şeker erinceye kadar karıştırıyorum. Biliyorsunuz marketlerde hazırları da satılıyor ama evde yapmak daha hem yani düşük maliyetli hem de katkısız olduğunu biliyoruz. En azından kendimiz yapıyoruz. İçerisinde ne olduğunu biliyoruz. O yüzden ben evde yapmayı tercih ediyorum. Tarifi de sizinle de paylaşmak istedim. Bakın böyle kabarmaya başladı. Kabarcıklar çıkmaya başladı. Kabartma tozumu katıyorum ve hızlıca çırpıyorum. Kabartma tozunu koyunca bayağı bir yükseldi arkadaşlar. İsterseniz bu aşamada altını kapatıp e, kabartma tozunu ekleyin. Karıştırdıktan sonra altını kısık ateşte açın. Süt reçelindeki amaç zaten e, sütü yoğunlaştırmak. Biliyorsunuz zaten yoğunlaştırılmış süt olarak da geçiyor. Şimdi bu aşamadan sonra yavaş yavaş karıştıracağız arada bir ve sütün içindeki suyun yoğunlaşmasını bekleyeceğiz. Biraz sabır isteyen bir şey biliyorum ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem de pastalarınızda, trüflerinizde kullanabilirsiniz. İsterseniz de kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Buradan sonrası için ne kadar sürdüğünü videonun sonunda söyleyeceğim size.
Ara ara karıştırarak pişirelim. Yarım saattir kaynıyor arkadaşlar. Bakın böyle hem rengi sararmaya başladı hem de hafiften yoğunlaşmaya başladı. Ama henüz olmadı. Pişirmeye devam edelim bu şekilde. Yaklaşık bir buçuk saattir kaynıyor arkadaşlar süt reçelim. Bakın böyle yoğunlaştı. Rengi de koyulaştı. Karamelimsi bir görüntüsü oldu. Şöyle kaşıkla da kıvamını göstereyim size. Bekleyip soğudukça kıvamı biraz daha yoğunlaşacaktır. bir litre sütümüz yaklaşık üçte iki kadarı yoğunlaştı. Yani üçte biri kaldı. Bakın böyle çok güzel bir kıvamı oldu. Daha da yoğunlaşacak. Dediğim gibi dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz pastalarınızda kullanabilirsiniz. Arkadaşlar süt reçelimi kavanoza aldım. Soğudu. Bakın iyice böyle yoğunlaştı. Çok güzel bir kıvamı oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.